Xaricdə təhsilin üstünlükləri nələrdir? Bugün hansı ölkəyə daha çox maraq artır? Az sonra bu mövzumuzu studiya qonaqlarımızla birlikdə daha geniş şəkildə müzakirə edəcəyik. Və bugünkü qonaqlarımız İstanbul Bilgi Universitetinin Beynəlxalq Əlaqələr Mərkəzinin direktoru Şamil Erdoğan və Sərdar Apaydın, yenə Bilgi Universitetinin Beynəlxalq Miqyasda Tanıtma Mərkəzinin koordinatoru bugün bizim studiya qonaqlarımızdır. Mən hər ikinizə xoş gəlmisiniz deyirəm.
Hoş bulduk.
Və istəyərdim ki, söhbətimizə dünyada bugün xarici tələbələrin hansı ölkələrə daha çox üz tutduğu, buradan biz mövzumuza başlayaq. Dünyada hansı ölkələr bugün xarici tələbələrlə daha yaxşı işləyir və nəyə görə?
Necef Bey, bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Küreselleşme diye bir olgu var dünyada.
Qloballaşma.
Globallaşma.
Bəli.
Globallaşma. Bu önce paranın globalleşmesiyle iş çevresi, sosyal, kültürel diye turizmde büyük mobilite oldu. Bununla beraber yüksek öğretim sektöründe bir dünyada mobilite var. Bugün yüksek öğretim sektörünün gittiği yön sadece öğrencilerin kendi ülkelerinde ve kendi ülkelerindeki üniversitelerde, yüksek öğretim kurumlarında eğitim alması değil ama dünyada globalleşmenin bir parçası, bir dünya vatandaşı olabilmesi için diğer ülkelerde de gidip orada da eğitim almak durumundalar. Dolayısıyla bakıyoruz, eskiden Amerika'ya, Avrupa'ya çok yoğun olan öğrenci akışı artık bütün dünyada değişik ülkelere de yayılmış vaziyette. Dolayısıyla
Yəni, əvvəllər hər kəs daha çox Amerika, İngiltərə deyə bir üz tutub, bir prestijli bir mərkəz sayılırdı, amma artıq digər coğrafiyalarda sürətli bir şəkildə yayıldı.
tabii ki Bilginin üremesiyle, teknolojinin ilerlemesiyle ve bunun bu bilgi ve teknolojiye kolay ulaşabilmeleriyle artık illa Amerika'ya ve Avrupa'ya gitmeniz gerekmiyor o bilgiyi alabilmeniz için. Oradaki bilgi size geliyor, siz de çok kolay ulaşabiliyorsunuz. Geriye kalan nedir? Sosyal ülke güvenliği, iyi üniversitelerin kendi ülkenizde gelişmesi, komşu üniversitelerde gelişmesi, bunlar çerçevesinde de öğrenciler tercihlerini artık eskisi gibi sadece Amerika'ya değil, örneğin Türkiye'den ve Azerbaycan'dan bir öğrenci kalkıp da Malezya'ya gidebiliyor, Avustralya'ya gidebiliyor, Yeni Zelanda'ya gidebiliyor, Türkiye'ye gelebiliyor. Dolayısıyla bu globalleşme yüksek öğretimde de kendi yerini almıştır. Hem öğrenciler arasından hem de öğretim üyeleri arasından bütün dünyada bir hareket vardır.
Bəli. Lap yaxşı. Sərdar bəy, ümumiyyətlə Türkiyənin üstünlükləri nədir? Yəni Türkiyədə də son 1-2 ildə bəzi dəyişikliklər var. Azərbaycan tələbələri bir çox ölkələr, Avropa, Asiya, uzaq şərq ölkələrinə, Amerikaya gedirlər və təbii ki, Türkiyədə təhsil alırlar. Türkiyədəki son yeniliklər nədən ibarətdir? İstəyərdim bu barədə, dəyişikliklər barədə məlumat verəsiniz.
Tabii Türkiye'deki üniversite sayısında son yıllarda çok ciddi bir artış oldu. Özellikle vakıf üniversitelerinde çok ciddi bir artış oldu. Türkiye Azerbaycan'a çok yakın bir ülke. Sosyal ilişkilerimiz, kardeşliğimizin yanı sıra lokasyon olarak İstanbul ve Türkiye'nin diğer şehirleri Azerbaycan'a Avrupa'dan ve Amerika'dan çok daha yakın. Dolayısıyla seyahat imkanı çok daha mümkün.
Türkiye'deki üniversitelerde eğitim kalitesi geçtiğimiz yıllarda çok arttı. İngilizce eğitim veriliyor birçok üniversitede. Türk öğrenciler bile bu eğitimleri İngilizce almak durumunda kalıyorlar. Dolayısıyla tercih edilen yine Avrupa ve Amerika ile aynı müfredatı kullanan İngilizce eğitim veren bir sürü üniversite var ve kaliteli eğitim veriyorlar. Onun için Türkiye öncelikli seçim olabilir.
İmtahan verməlidirmi? Yəni tələbə əvvəlcədən Türkiyəyə gəlib imtahan verirdi. Orada bir dəyişiklik var hər halda.
Bu çok önemli bir soru aslında. Çünkü Türkiye'de üniversite tahsili yapmak için daha önceden geçen seneye kadar yabancı öğrenci sınavına girmek durumundaydı yabancı uyruklu öğrenciler. Fakat geçen sene bu sınav kaldırıldı. Dolayısıyla Azerbaycan ve komşu ülkelerde burada atestat olarak tabir edilen lise mezuniyeti diplomasıyla Türkiye'deki üniversitelere başvurmak mümkün.
Yəni orada universitetə gedir, orada imtahana girirmi, yoxsa universitet özü birbaşa qəbul edirmi?
Atestat ile üniversiteye başvuru yapabilir. Fakat üniversitede eğitim dili İngilizce olduğu için İngilizce yeterlilik sınavına girmiş olması gerekir.
İngilis dilini bilsə, o imtahanı keçsə, ondan sonra qəbul olurmu?
Direkt üniversiteye başlayabilir, evet.
Amma bir neçə gün bundan əvvəl yenə Bakıdakı Türkiyə səfirliyinin qarşısında bir aksiya var idi, etiraz aksiyası var idi. Bu da TUS imtahanı, yəni tibbdə yüksək ixtisas imtahanında bəzi Azərbaycan tələbələri orada iştirak eləmişdilər. Evet. Amma nəticələr ləğv edildi və dedilər ki, bunun da səbəbi belə oldu ki, imtahandakı suallar keçən ilki suallarla eynidir.
Evet.
Və tələbələr haqlı olaraq deyir ki, bu bizim günahımız deyil, biz təzədən pul xərcləyib niyə getməliyik? İndi o məsələyə istərdim bir münasibət bildirəsiniz. Bir də bu cür hallar varmı? Yəni vətəndaş gəldi, istənilən universitetə getdi ya da orada süründürməçilik, 2 ay gözlə, 3 ay gözlə, sonra sənin sənədlərinə baxaq, bir cavab verək. O proses necədir?
Hayır, çok daha kolay. Artık biz gereken evrakı başvuruyla birlikte gönderilmesi gereken evrakı alıyoruz. Üniversite içerisinde bu belli kurullar tarafından inceleniyor ve en kısa zamanda başvuruya uygun olup olmadığı ile ilgili geri bildirim yapıyoruz.
Neçə günə cavab verirsiniz məsələn?
Çok kısa zamanda 2-3 hafta içerisinde cevap verebiliriz başvurulara.
Ya hə deyirsiniz, ya da yox.
Evet, aynen öyle. Yani eğer kabul ediyorsak zaten direkt bildiririz.
Bəli. Şahin bəy, üstünlüyü nədir məsələn? Hansı vətəndaşlara, tələbələrə hansı üstünlüklər təklif edirsiniz?
Bilgi Üniversitesi olarak.
Bilgi Universiteti, bəli.
Bir kere Bilgi Üniversitesi olarak biz hakikaten biraz önce bahsettiğimiz globalleşme içinde yerini almış bir üniversiteyiz. 11 bin öğrencimiz var. 1996'dan beri kurulmuş, 15. yılını kutlayan bir üniversite. Dolayısıyla köklüleşmiş bir üniversiteyiz. Bunun yanında 800'den fazla öğretim elemanımızın birçoğu yurt dışı kökenli öğretim elemanları. Bunları biz yurt dışı öyle derken gelen öğrenciye dünya vizyonunu aktarabilecek hocalardan seçtiğimiz içindir. Ayrıca üniversitenin dünyadaki değişik üniversitelerle olan birçok karşılıklı programları var. Örneğin Bilgi Üniversitesi Laureate International Universities denilen bir ağın mensubu. Bu ağ içinde 650 bin öğrenci var. 27 ülkede 53'ten fazla üniversitenin yükseköğretim kuruluyla karşılıklı ilişkileri var. Dolayısıyla Bilgi Üniversitesi'ne gelen öğrenci A, dünyanın değişik yerlerindeki ön plana çıkmış programları veren bir fakültede eğitim alabilecek. B, İstanbul gibi gerçekten köklü tarihi bir şehirde eğitim alabilecek. 3, üniversitenin uluslararası vizyonuna sahip olabilecek. 4, üniversitenin kendisinin kendi içinde olduğu Erasmus programına dahil olabilecek. Laureate programına dahil olabilecek. Artı bir de üniversitemizin 2+2, 3+1 dediğimiz karşılıklı diploma, iki diploma alabilecek programlara buna.
Mən istərdim ki, o qarşılıqlı diplomlar, ikili diplomlar necə olacaq, ona biraz toxunasınız. Bir də Erasmus proqramında digər ölkələrdə də təhsil ala biləcək. Yəni orada oxuyur, sizin universitetdə oxuyur və digər ölkələr, Meksika, deyək, İspaniya, Almaniya, İngiltərəyə necə gedə biləcək?
Evet, evet. Evet, ikili programlarda bizim örneğin en son yaptığımız Liverpool Üniversitesi ile Mühendislik, Elektrik, Elektronik bölümünde bir karşılıklı anlaşmamız var. Azerbaycan'dan gelen bir öğrenci bizde 3 sene okuyacak. Ondan sonra Liverpool'a gidecek. Orada bir sene okuyacak, bir yıl okuyacak ve iki diploma alacak.
Bir il oxuya bilir. Həm Liverpool'un,
Hem Bilgi Üniversitesi hem Liverpool Üniversitesi alacak. Örneğin Erasmus çerçevesinde bize gelen bir öğrenci ikinci sınıfın başında isterse İspanya, Amerika, Şili, Brezilya, Malezya gibi değişik ülkelere gidip orada bir dönem veya bir yıl
həm orada təhsilini alır, həm də o ölkənin dilini öyrənə bilir.
isterse, eğer de öğrenmek isterse tabii ki bizdeki önceden belirlenmiş programları, dillerini alacak, oraya gidecek, gelecek, bu devam edecek. Hiçbir şey kaybı yok. Ve fiyatı da değişmiyor.
Yəni əslində eyni məbləğlə ödəyirsə, eyni məbləğ.
Yani bize ne ödüyorsa aynı fiyatı ödüyor.
Yəni ora getdiyində daha bir 20-30 min dollar ödəməsinə ehtiyac
Yok,
Hayır, hayır, hayır,
yoxdur.
hayır, hayır, hayır.
hayır, hayır. Daha aynı fiyatı ödüyor. Bunun kolay tarafı şu. Yani öğrencinin çok fazla seçeneği oluyor. Çünkü siz
Yəni sadəcə sizin universitetə daxil oldu mu, axıra kimi 4-5 il orada qalmaq məcburiyyətində deyil.
hayır, hayır değil, hayır. Bunun isterse en azından 2 yılını farklı ülkelerde geçirebilir. Aynı üniversite ödediği parayla. Dolayısıyla tabii ki tabii.
Eyni pulla qala bilər. Baxın, Səlim müəllim, qalmaq bəzən kasıb tələbələr də var. Təqaüd dediyimiz, burs dediyimiz bu imkanlar necədir? Yenə tamaşaçılarımızdan da suallar gəlir. Amil Xəlilov adlı tamaşaçımız da yazır ki, bir sıra təşkilatçı cəmiyyətlər var ki, istənilən ölkəyə aparır, amma daha baha qiymətə, biraz da qiymətlər barədə məlumat almaq istəyir tamaşaçılarımız.
Tabii bizim üniversitemizde kendi öğrencilerimiz, Türkiye vatandaşı öğrenciler takriben 22 ila 24 bin Türk lirası ödüyorlar. Bu da 3 aşağı 5 yukarı.